Arkadaşlar selamun aleyküm. Ee, hepinizden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Diğer videolarımızı izlediniz. Bugünkü aracımız yüz seksen dört binde Insignia A aracımız. Değerli bir ustamız tavsiye üzerine getirdi. Aracımızı sökmeden önce cihaza bağladık. Ondan sonra sesini bir dinleyelim. Aracı sökmeden e, arıza tespitine bağlıyoruz. Önceki yaşanacak sorunları baştan görüyoruz. Yani araçta buraya gelmeden önce daha ne arızası var, neyi var onu görüp ondan sonra aracı sökme işlemlerine başlıyoruz. Bir bakalım. Ya Allah bismillah. Bir aracımızı sökelim. Karşımıza neler çıkacak? Arıza kodları nedir? Bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu kanalı izliyorsanız mutlaka abone olun. Bizlere destek verin. Aracımız Opel Insignia A iki arkadaşlar. bir altı yüz otuz altı beygir. Geçen haftayla bu hafta onuncu aracımız oldu. Allah şükürler olsun. Yaptığımız işler belli. Dün bir tane değiştirdik. Videosunu çekemedik yoğunluktan. Ee, başlayalım. Devran bas oğlum marşa. Evet, aracımız tekliyor. Hafif gaz ver. O. Tamam. İstop et. Bir daha bas, son kez hemen istop et. Bas. Tamam, istop et. Evet arkadaşlar, sesi duydunuz. Bir daha bas, buradan duyalım. Tamam. Tamam. Zaten sökülme şeklini biliyorsunuz. Aracı cihaza bağladık. Cihaza bağladığımızda ne çıkıyor bir bakalım, hemen şu flash'ı kapadım. Bakın burada arızalarımızı görüyorsunuz. Mevcut diyor. V A P sensörü, hava akışı monitörü, piston e, kontrol ünitesi diyor. Bunların hepsine bakacağız. Aracın özellikle yağ pompasına bakacağız. Kambile esantrik sente kaçmış olabilir. Sente ayarlarına bakacağız. Araç orijinal yüz seksen. Aç bakalım kontağı devran onu. Aracımız yüz seksen dört binde. Bakın gördünüz arkadaşlar. Çoğu kilometre soruyor. Tamam, arıza sil, sök onu. Mouse'a dikkatli bir şekilde çıkart. Şimdi buradan çıkartacağız aracı. Komple sökeceğiz. Ya Allah bismillah.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey görmedik. Insignia'mızın sesini duydunuz. Arkadaşlar demir parçası yok burada, metal parça. Bakın hiçbir şey kalmamış. Paletler burada. Paleti görüyorsunuz. Bakın burada kalmış. Yağ pompamızın içine metal parçalar dolmuş. Motor yağının içini görüyor musunuz? Yağ çamur olmuş. Evet arkadaşlar, aracımızın durumu vahim. Yağ pompası da değişecek bunun. Jetlerine bakacağız. Arızayı sökmeden önce göstermiştik. Bu şekilde görüyorsunuz motor yağının önemi. Evet arkadaşlar, aracımız Insignia, zincirdeki boşluğu ve sentek açıklığı. Bakın arkadaşlar, burada neyi görüyoruz? Burada kurma dişlisinin dişini yemiş. Yani kartere sökülen yağ pompasını içinde şurayı görüyorsunuz. Bakın bu şekilde buralar komple yok olmuş. Yani şuradaki dişler yok. Buradaki zincir boşluğunu görüyorsunuz. Bakın bu şekilde boşluk. Şimdi biz bu motoru sökeceğiz. Silindir kapağına kadar e, kontrol ettireceğiz. Aracımızda zaten sente arıza işareti vardı. Sökmeden önce ona bakmıştık. Şimdi bu şekilde aracımızı güzelce söküp rektifiyeciye vereceğiz. Yataklarında herhangi bir şey var mı onu da bilemiyoruz. Bir söküldükten sonra söktükten çıplak motoru komple sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani o kadar zincir değişiminde ilk defa bu kadar üzerinde gidilen bir araç gördük. Yani sesi duydun mu durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın motorunu komple dağıttık. Turboyu aldık. Çıkan yağları görüyorsunuz. Bu şekilde getirip boşunu da sök şuradan. Aracımız çıplak bir altı yüz otuz altı beygir. Pistonlarına bakacağız aracımızın. Bu aracımız bayağı bir uzun bir videosu olacak. Ee, buradaki dişliği kırmış. Tam buradaki parçalar da içinde. Metal parçalar kayıp. Kartelin içinde de yok. Jetleri e, bu şekilde yağ jetleri var. Yağ jetlerinin olduğu yerleri tıkamış olabilir. O yüzden sökeceğiz. Rektifiyecimize vereceğiz. Bir bakalım, pompayı sökeceğiz buradan. Pompayı da çıkartacağız. Bütün dişli sistemini değiştireceğiz.
Bu kurumlarda temizlenecek rektifiyede. Altı alyan L'yi getir. Altı alyan devran. Evet, dağıtmaya devam. Kutunun içine tesisatı koyalım devran. Parçalarımız da burada arkadaşlar. Tezgahın altına koyduk.
On kere. On kere.
Evet arkadaşlar, motorumuzu dağıttık komple. Bu şekilde görüyorsunuz. bir altı yüz otuz altı çıplak motor. Şimdi pistonlarına ve piston uçlarına, kafalarına şuraya değmiş. Bakın burada da az bir şey şeyinde var. Ben sana... Evet arkadaşlar, bu şekilde görüyorsunuz pistonlarımıza sibop değmiş buraya. Tam bu kısımda bu görüyorsunuz. Ee, sentemiz kaçık olduğu için şu kısımda sibop izleri var, bakın görün. Tam bu şekilde. Evet, burada da var. Pistonlara bakacağız. Bak bakalım sekmanlarında bir şey var mı? Çizmiş bayağı ortaya. Oraya bak, orada da sıkıntı. Bunlar sıkıntı var pistonların sekmanında. Evet arkadaşlar, göster bakalım ustam, elini görmüşken göster. Evet, pistonlarımız kalitesiz yağdan dolayı yataklar ve şeyleri boşaltmış. Tenteyi kırmış araba. Bu şekilde bakacağız. Jetleri sökeceğiz bu şekilde. Güzelce toparlayacağız. Bu arada gösterin burada derecede, yüksek derecede. Bunlar Renault distribütörle beraber koymuşlar kapı. Yapılacak. Ömer Usta yine şovunu yapıyor.